Şimdi Burak Hakkı ve Ege Kökenli Hava Muhalefeti filmiyle geldiler. Siz başrol gibisiniz ama aslında diğer bir iki kişi var. Onlarla görüşmüyor musunuz?
Görüşürüz.
Görüşüyoruz, çok seviyoruz ikisini de.
Dur onların ben de nerede şeyi söyle.
Ali Sunal'la Doğa Rutkay.
Ali Sunal ve Doğa Rutkay başrolü paylaşıyor.
Evet.
Biz de
Güzel şehir, fragmana baktım biraz. Çok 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 güzel. Peki siz bu arkadaki iki kişisiniz. Niye onları öne koymuşlar da sizi arkada çekmişler?
Onların rolleri daha çoktu o yüzden.
Evet. Bu aslında adaletsizlik. Herkesi yan yana dizmeleri lazım. Değil mi? Yani
çok fark eder mi ya? Çok da mühim bir şey değil.
İsimler de öyle ama zaten.
isimleri de öyle yazmışlar. Peki nasıl bir film? Uçakta mı geçiyor?
Uçakta geçiyor filmin çoğu.
Anlatsanıza.
Filmin çoğu uçakta geçiyor. Bir siyasi milletvekili adaylardan konuşuyordun. Bir aday siyasetten milletvekili olmak istiyor. Ancak karısıyla pek iyi bir ilişkisi yok. O onu aldatıyor, onu aldatıyor derken sevgilisiyle bir uçağa biniyor ve orada karısına yakalanıyor. Ve
Doğa sevgili mi oluyor, karısı mı?
sevgilisiyle
Ali Sunal Cemil Yıldırım'ı oynuyor. Burak'ın bahsettiği milletvekili adayı. Ben Cemil'in aslında sosyal medya danışmanlığını yapan bir karakteri canlandırıyorum.
Evet.
Ama tabii ki arada bir fingirdeşme durumu var.
Evet.
Ha.
<laughs> Doğa eşi bir istişare toplantısına gidiyorum diye evden çıkıyor Cemil.
Doğa da eşi mi? Hı.
Hı.
Uçağa biniyor kız arkadaşı sosyal medya danışmanıyla.
Hı.
bayağı filmi anlatıyor.
Bir aldatma hikayesi <laughs> üzerinden aslında çok daha büyük bir aldatma hikayesi oluyor.
Bu sosyal medya danışmanları bir şey demiyor mu buna? Mesela böyle bir hani bu işi yapacak kadının mesleği mesela dişçi değil de sosyal medya danışmanıymış gibi. Halbuki bütün...
Hemşireler de öyle oluyordu ya bir ara, Hemşireler Birliği ayaklanıyor, bir şeyler oluyor.
Evet ya, ben sosyal medya danışmanı olsam buna kızarım ama sosyal medya danışmanlığının bir okulu filan da herhalde bir sendikası da olmadığı için bir şey diyemiyorlar, dernekleri filan yok. Yani çok sosyal medya danışmanı yok mu?
Var, çok fazla var.
Hmm.
Bir okulu aslında yani sendikası <laughs> kesinlikle yok da okulu tabii hani reklamcılık okuyabilirsiniz, yeni medya okuyabilirsiniz.
Evet. Evet.
Aslında olay sosyal medyacı olması değil, umarım kızmazlar ama biraz saftirik ve şey bir karakter benimki.
Hmm. Hmm. Hmm.
Umarım sinirlenmezler zamanında hemşirelerin <laughs> kızdığı
Bu
Sinirlenmezler.
gibi.
Her meslekte oluyor.
Ali Sunal'ın oynadığı rol de böyle bir malın gözü, orta yaş adam, değil mi? Böyle böyle şey.
Yani çok bildiğimiz aslında ya ben bu karakteri tanıyorum diyeceğimiz iki karakter
Siyasete atılan.
Hmm.
canlandırıyor Doğa ile Ali.
Hmm.
Kendileri de söyledikleri için rahatça söyleyebiliyorum. İğrenç iki karakter yani <laughs> haysiyet yoksunu.
Hmm. Aa, burada ne oluyor? Çok komikmiş bu.
<laughs> Çok iyi.
Uçağı kaçırıyor orada.
Çok iyi. Tam böyle şimdi bugün ay kaçı? Şimdi bu cuma giriyor.
Evet, 14'ü bu cuma.
14 Nisan'da sinemalarda inşallah.
Evet, bu cuma giriyor. Tam işte siyaset siyaset üzerine çok güzel olmuş. Salih Can Sezer yazmış. Eyüp Emre Uçaray Bir dakika, pardon, pardon, öbür, hayır, şurası ya, özür dilerim, affedersiniz. Sizin künyeyi okuyorum, çok özür dilerim.
O benimki.
Murat Kepez yönetmeni, senaryosu Eray Akyamaner, Uğur Güvercin, Murat Kepez, Ayberk Sak ve Ali Sunal, Doğa Rutkay, Ege Kökenli, Burak Hakkı, Ali Yoğurtçuoğlu, Kemal Uçar oynuyorlar. Çok eğlence. Büyük bir bölüm hepsi mi uçakta geçiyor? Neredeyse çoğu.
Çoğu.
Neredeyse çoğu, evet.
Evet.
Yani %70'e 80'e yakını uçakta geçiyor.
Evet. Ve bu da bir oyun imkanı veriyor değil mi? Rahat rahat.
Evet, yani benim için öyle oldu da bazıları şey dedi, hani daha zorlandı oldu.
Evet.
Bir kere stüdyo ortamında çalışmak, gerçek bir uçak yaptılar. Çok büyük bir stüdyoda çalıştık ve iyi bir teknik ekiple çalıştığımız için de keyifli oldu.
Hı, hı. Hı. Çok güzel. Peki ne zaman çektiniz filmi?
Ağustos sonu Eylül başı gibiydi diye hatırlıyorum ben.
Hı. Hı.
3 hafta bir günde çektik. Bayağı da iddialı çektik, yani çok hızlı çektik. Uçağın aslında öyle de bir faydası dokundu. Bir mekanda olmanın. Ama muhteşem bir dekordu. Yani ben uçağa ilk girdiğimde hakikaten bu kadar birebir olmasını hayal etmemiştim, yani şaşırdım.
Dekordu yani, şey uçak değil.
Evet ama gerçek bir uçak, yani her
Gerçek uçak, yani
Gerçek uçak.
gerçek uçak parçalarıyla yapılmış bir
koltuklarına kadar her şey gerçek.
Neredeydi stüdyo?
Kartal'da değil.
Kartal'daydı.
Kartal'da. Ha. Vay be, çok kısa sürmüş zaten.
Evet.
Ama tabii ki iyi planlayınca müthiş oluyor ve tabii ki yapımcılarınız da iyi planlayan insanlar olduğu için mükemmel mükemmel.
Tabii.
Peki ne düşünüyorsunuz bu siyasette niye seks skandalı bizde? Çok az var seks skandalı, değil mi?
Nasıl?
Ha? Siyasette.
Bizim bildiğimiz çok var.
Ya senin bildiğin çok var. Yani değil mi?
Yani şeye çıkmıyor.
Pek seks skandalı yok bizde.
Kaset kavramı var, öyle bir şey.
Ortaya çıkmıyor yani. Evet.
Evet.
O dolaşıyor.
Kaset, o kaset tabii o
Kaseti var, kaseti yok.
Evet, evet.
öyle bir şey var ama bizde pek yok. Yani bilmiyorum. Aslında olmasını istiyoruz. Ben yıllarca <laughs> paparazilerin siyasetçilerle ama korkudan ilgilenmiyorlar. Gerek yok. Dizide oynayan o oğlanla kız beraber kebapçıya gitmişler.
İlgilenmiyorum.
Yani 50 tane adamın kebapçının önünde bekleyip de kebap yediler diye başlık atmalarının bir alemi yok.
Hakikaten siyasetçi magazincisi yok herhalde.
Hiçbir seks skandalı yok. Bir şey skandalı yok. Aldatma yok. O yok, bu yok. Hiçbir nahoş bir şey yok. Başlık kebap yediler. Şimdi bu da...
Dünyada var mı acaba bunun örneği siyaset magazini?
Hı?
Yani sadece siyasetçileri takip edip magazini.
Var tabii ki. Var tabii ki. Var tabii ki. Bizde bir tek Tansu Hanım'ın galiba bir güneşlendiği şey vardır, fotoğraf vardır.
Program sadece öyle olacak yani.
Onun dışında bir şey yoktur.
Korktukları için evet.
Evet. Yani
Doğru diyorsun.
Halbuki Lady Diana'yı rahat bırakmamışlardı zamanında, değil mi?
o yüzden zaten halktan kopuyor. Mesela bu İtalyanlar filan bütün eğlenceleri bu. Yani bu siyasetin çünkü bir şey tarafı var ya.
Berlusconi'nin bir sürü şeyleri çıkıyordu tabii, doğru diyorsun.
Tabii çünkü bizdeki putlaştırma, fazla atfetme hem devlete, devletin halk için bir organizasyon olduğunu, bir yapı olduğunu biz bıraktık. Yani halk devlet için, Halk iktidar için, halk her şey için, bütün, yani biz bu insanları maaşlarını ödediğimiz görevliler olduğunu zaten bugün hiç kimse anlatamıyor, anlatılamıyor. Yani bunu söyleyen adamı da şey yaparak, ya birisi diyorsa ki ben hizmet için buradayım falan filan diyorsa, onu da bir süre sonra çığırından çıkararak aslında sen şöyle iyisin, böyle muhteşemsin, senin yoluna ölelim falan filan diye
Ayaklarına kapanacağız senin falan. Evet.
Yakın zamanda Donald Trump galiba tutuklanmıştı böyle bir seks skandalı ile ilgili.
bunlar.
Sonra hemen bıraktılar.
Evet, evet.
Niye
Evet.
Ama onu yine...
bıraktılar onu da bilmiyorum.
Evet.
Yine mi tutuklandı?
<laughs>
Aslında benim aklıma bir şey geldi.
Şu an yine tutuklandı.
Epey muhafazakar söylemleri olan bir takım partiden ve insanlardan, yani LGBT artı karşıtı söylemleri olan bir
Ha
Ha, evet.
takım
evet, öyle bir
Vardı vardı.
insanlar
şeyler oldu.
Ben de hatırlıyorum.
Evet.
erkek erkeğe grup seks yaparken buzlanmış
Evet. Evet.
Evet, evet.
Evet.
görüntüleri vardı.
Evet.
Bu örnek.
Bir de yakın zamanlarda değil mi?
Tabii tabii.
Tabii ben de hatırlıyorum.
Evet. Evet.
Var yani.
Arttırılabilir aslında.
Ya var da.
Böyle bir program yapsan aslında sen çok güzel sen yapabilirsin bunu.
Hayır ben daha... Ha? Ben ne yapabilirim?
<laughs> Siyasi magazin. Siyasetçilerin magazinini.
Evet ama ben sadece programı yapmakla kalmamam lazım. O zaman fotoğraf makinesi ya da kamerayla, teleobjektiflerle filan gidip işte Kıbrıs'taki oteller mi olur?
Ne yapacaksın? Canım senin ekibin olacak. Evet evet, ekibin olacak.
Nerede denize giriyorlar ne?
Sen gitmeyeceksin onu. Sen sunacaksın. Sen yaparsın, korkusuzsun yani.
Yahu öyle bir cesaret. Ben hiç korkusuz filan değilim. Yani bir salak ben kalmadım. Yani korkusuzum da hani salak değilim diyelim. Ama zaten böyle bir ekip buna cesaret edecek birisi yok. Şey kolay geliyor herkese. Kebap yediler. Eskiden seviştiler falan vardı. O seviştiler de şimdi herkesin evlenmesi ve çocuk yapması yeni trendi olduğu için. Şimdi herkes çocuk. Şey yalnız üzerlerinde kara bulutlar dolaşıyormuş şeylerin. <laughs> Neydi? Perişan olduk Oğuzhan'la Demet'in. Bu yaz evlendirdik. Mürüvvetlerini gördük ondan sonra.
Sana hiç bunlar yakışmıyor tabii böyle.
Ha?
Sen böyle
Evet ama eskiden işte o şibat.
eskiden yapardın. Yani eskiden olsa da yapardın bence.
Tabii ki çünkü skandallar her yerde işe yarar ama bu skandalları tamamen sanatçılara... Sanatçı ne yapsın? Sanatçı evde hanım hanım bey bey oturmayacak tabii ki, o sanatçı.
E canım sanatçı sevişmeyecek, sanatçı görüşmeyecek, yemeğe gitmeyecek diye bir şey yok yani.
Ya sevişmek kelimesini kullanmıyoruz programda. Türk halkından özür dileyenler.
Neden seksi kullandı mesela Murat Bey?
Evet. Ha?
Seksi kullandı az önce. Murat Bey.
<laughs> Peki.